And let me a Garrick yak for your news.
Giriş yapsa da biz anlatmaya devam edelim. İkinci el motorlu kara taşıtları ticareti hakkında yönetmelik değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği şu an hep birlikte görüyoruz. Yönetmeliği hep birlikte okuyalım. Madde 1. Ne demiş? Madde 1'de ikinci el motorlu kara taşıtı ilanlarına ilişkin kural ve yükümlülükleri ibaresi eklenmiş. Madde 2'ye baktığımızda da yine özellikle hangi maddenin fıkrasında düzenleme olduğunu görüyoruz. Madde 3 zaten işin kilit noktası. İlan kısıtlaması deniyor. Geçici madde 3. İkinci el motorlu kara taşıtları, yani otomobil, motosiklet, arazi taşıtı hepsi dahil. Üretici veya distribütör tarafından tavsiye edilen güncel satış fiyatının üzerine bir fiyattan ilan yoluyla pazarlanması ve bu maddenin uygulanması bakımından ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti kabul ediliyor diyor. İkinci maddeye geçtiğimizde ikinci el motorlu kara taşıtlarının üretici ve distribütör tarafından tavsiye edilen güncel satış fiyatının üzerinde bir fiyattan ilan yoluna pazarlanması 1 Ocak 2024 tarihine kadar yapılamaz demiş. Üçüncü madde, ikinci el motorlu kara taşıtı satışına yönelik ilan verilmesine aracılık eden gerçek ve tüzel kişiler ikinci fıkraya aykırı ilan girişi yapanları ilan yayınlanmadan önce uyarmakla ve anılan fıkraya aykırı ilanlar ile ilan sahiplerine ilişkin tüm bilgileri bakanlığın taleplerine uygun olarak bakanlığa iletmekle yükümlüdür diyor. Uyarma yükümlülüğü ilan verene taşıt üretici ve distribütör tarafından tavsiye edilen güncel satış fiyat bilgisini ve giriş yapılmak istenen ilan fiyatının bu yönetmeliğe aykırılık teşkil edeceği bilgisini içerir demiş. Dördüncü maddede bakanlık ikinci fıkra uyarınca ikinci el motorlu kara taşıtlarının sınıfını, markasını, tipini, cinsini, model yılını, aksesuar ve veya donanım eklenmesi halinde üretici veya distribütör tarafından tavsiye edilen güncel satış fiyatının üzerine eklenebilecek azami tutar ve veya oranı belirlemeye yetkilidir demiş. Yine dördüncü, beşinci noktada da yönetmeliğin uygulamasının tarihi var. Uygulama tarihi 15 Temmuz 2023 tarihi olarak söylenmiş. Bu tarihte yürürlüğe girecek. Yönetmelik hükümlerini Ticaret Bakanı yürütür denmiş. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İkinci el pazarına sizce bu yönetmelik nasıl etki eder? Sizin düşünceleriniz neler? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.